Niçin beni arıyorsun?
Kazayla çevirmiş olmalı. Tekrar ara.
Burada yazılı numara. Her kimse çevir onu.
Ne biliyor musun anne? Emily abartıyor. Bence güzellik salonunu fazla övüyor. Unuttun mu Emily yenge? Bu düğünden sonra benim ilk bayramım olacak. Adet olduğu gibi. Sen de buna katılmak zorundasın.
Bir yanlışlık olmuştur oğlum, hı? Hadi kağıttaki numarayı tekrar ara.
Hayır anne. Bir yanlışlık yok. Arkadaşımın bana verdiği numara bu. Salonu şikayet eden kişi bu numaradan aramış. Hepimiz merak ediyorduk salonu kimin kapattırdığını. İşte o. Kız kardeşim. Salonu o kapattırmış.
Ne? Bu nasıl olur? Çavi'nin numarası mı? Bu nasıl olur? Telefon kimin bilmiyorum. Kadınlardan birinin olmalı. Ben gerçekten çok şanslı kadınım. Ay yüce Tanrım, sana şükürler olsun. Yine bana yardımcı oldun. Anlaşılan boş yere endişelenmişim. Bu iş Çavi'nin üstüne kalacak.
Hayır Mohit abi. Neler söylüyorsun?
Yalan söyleme. Her şey ortada. Senin kapattırdığını itiraf et artık. Sakın inkar edeyim deme. Yoksa karışmam.
Bunu niçin yapayım? Yengemin salonunu niçin kapattırmak isteyeyim?
Goa'ya gitmemizi de istememiştin. Emily ile oraya gideceğimi öğrendiğin zaman her türlü şımarıklığı yapmıştın. Bunlar işe yaramayınca salonu kapattıracak kadar küçülebildin.
Neler söylüyorsun abi? Beni nasıl bu kadar aşağılık bir şeyle suçlayabilirsin?
Aşağılık mı? Asıl aşağılık...
Ne yapıyorsunuz? Ha? Büyüklerinizin önünde kavga ediyorsunuz. Bu hiç yakışık alıyor mu?
Baba, anne, size yeminle söylüyorum. Ben, ben bir şey yapmadım. Yemin ederim. Mohit abi ne dediğini bilmiyor.
Yeter! Daha fazla yalan söyleme.
Tamam, ağlama Çavi. Tamam, ağlama. Bir yanlış anlama olmuştur, ağlama.
Foyası ortaya çıktığı için böyle yapıyor. Kendini acındırmak istiyor.
Oğlum, yavaş ol biraz. Bağırmadan konuş ha? Kocası duyabilir değil mi? O zaman ne olur peki?
Duyarsa duysun. Karısının bunu kıskançlıktan yaptığını bence onun da bilmesi gerekir. Nasıl biri olduğunu görmüş olur.
Yeter oğlum. Terbiyesizlik etmenin alemi yok.
Anne, ben mi terbiyesizim? Bunu ona söyle, asıl terbiyesiz o. Her şeyden o sorumlu anne. Salonumuz onun yüzünden kapatıldı. Sırf onun yüzünden ekmeğimizden olduk. Bu yaptığıyla bize çok para kaybettirdi. Bunu biliyorsun. Sırf, sırf kıskandığı için yaptı bunu. Düşmanım olsa bu kadar ileri gitmezdi. Bu mu? Bu mu benim kız kardeşim? Ha? Senin yüzünden her gün adliye binasına gitmek zorundayız. Bize ne kadar büyük bir zarar yaşattığının farkında mısın sen? Anne, her şey ortadayken hala onu koruyorsun.
Mohit, sakin ol. Bu böyle olmaz. Oturup sakin bir kafayla konuşmamız gerek. Ancak o zaman karar verebiliriz. Dilip duyarsa ne olacağını bir düşün. Ayrıca bunda bir hata da olabilir, değil mi?
Hangi hatadan bahsediyorsun? Arkadaşım bu numarayı bilgi işlem merkezinden öğrendi. Hem Çavi'nin numarasının ne olduğundan haberi yoktu. Bunun kasıtlı yapıldığını düşünüyorsan bu... Bu... Bu tamamen imkansız yenge.
Sana hak veriyorum Mohit. Ama bazen gerçek görünenden farklı olabilir. O yüzden öfkemize yenik düşüp acele karar vermeyelim. Bu doğru olmaz.
Bunu yaşayan bilir yenge. Başkası değil. Orada kapatılan dükkan bana ait. Bu defa senden rica ediyorum. Bu işe karışma.
Bu olay olduğunda sen burada yoktun bile.
Evet yenge. Niçin beni dinlemek istesin? Çocukluğumuzdan beri sürekli benimle uğraştı o.
Çavi, bizim sana ne yanlışımız oldu ki sen bize böyle bir şey yaptın? Ben seni her zaman kardeşim gibi gördüm. Seni hep sevdim. Ama sen, sen benim dükkanımı kapattırdın.
Al kardeş. Üstü kalsın.
Sen de mi yenge? Yenge, doğruyu söylüyorum. Ben bir şey yapmadım. Niçin abimin dükkanını kapattırmak isteyeyim? Ben bunu yapacağıma ölmeyi tercih ederim. Ben yalan söylemiyorum. Lütfen bana inanın anne.
Herkes senin neler yapabileceğini iyi biliyor.
Bayım. Ha? O oraya.
Kendi düğününde gelinliğini sakladın sen. Eğer biri bunu yapabiliyorsa her şeyi yapar.
Çavi? Ne oluyor? Çavi? Söyle canım. Niçin ağlıyorsun? Anne, ne oldu?
Ee, hiç oğlum.
Ben neden ağladığını söyleyeyim.
Abi ben...
İstersen sana ne yaptığını anlatayım abi.
Bak Mohit, bu basit bir şey değil. Yani kimse böyle bir şeyi çocukluğundan yapmaz. Hepiniz artık büyümüş insanlarsınız. Böyle şeyler öfkeyle tartışılmaz.
Ee, evet oğlum.
Ben Çavi ile konuşurum. Ama sen sakin ol ha. Vikram, hadi. Mohit'i götür buradan.
Mohit gel.
Hayır abi, olmaz.
Ha?
Çavi'nin her hatası önemsiz kabul edilip affedildi. Üçümüz için de o bizim canımız. Ama bu yaptığı şey, üzgünüm ama affedilemez.
Sırf bencilliği yüzünden bizi mahvetti. Güzel iş yapan bir dükkan kapandı. Gelir kaynağımız kesildi. Dahası benim işim... Yani, yani bu iş olmasaydı kendimi geçindirmem mümkün olmazdı. Sen söyle. Kredi taksitlerini nasıl ödeyeceğim? O, o mu ödeyecek? Sor ona, o, o mu ödeyecek?
Mohit bak.
Vah Mohit abi vah. Niçin bu kadar abarttığını anladım şimdi. Suçu benim üstüme yıkarak krediyi bana ödetmek istiyorsun. Çünkü sen de biliyorsun Dilip'in işi iyi, o iyi para kazanıyor, ailesi de zengin. Suçu üstüme atarak krediyi böyle halletmek istiyorsun. Çünkü kendini idare etmekten aciz birisin.
Çavi.
Değil mi?
Çavi sus artık. Neler söylüyorsun öyle?
Şerefini düşünüyorsan eğer, bence bu konuyu sakın açma. Sen gerçekten onurlu biri olsaydın, günü geçmiş o ürünleri dükkanında tutmazdın abi.
Çavi canım.
Müşterilerden parasını aldın ama değil mi? Bu ağrına gidebilir abi. Ama gerçek bu. Sen aslında bu yaptığınla müşterileri kazıklıyordun. Şimdi dükkanın kapandı diye eniştenin ailesinden para koparmaya çalışıyorsun.
Çavi!
Mohit!
Mohit, hayır.
Buna izin vermem Mohit.
Ey yüce Tanrım.
Delirdin mi sen ha? Koskoca adamsın. Kardeşine el kaldırmak olur mu hiç? Dilip bunu öğrenecek olursa işte o zaman...
Çavi!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.